Psikiyatrın ilgilendiği hastalıklara nasıl bakacağız? Kardeşimizde, kızımızda, oğlumuzda, abimizde, eşimizde e, bu hastalığı tespit ettik. Ne yapacağız? Güzel. Şimdi burada cevabımız bir. Biz Allah'a ve Allah'ın kaderine iman etmiş kimseleriz. Elhamdülillah. Bu iman bizi ayakta tutuyor. Allah'a ve kaderine iman etmemiz demek, önümüzdeki süreç ve mevcut süreç, yani şu anda benim ailem, çevrem, dostlarım, düşmanlarım, param, pulum, hayatım yani, bu, bu kaderin sonucu. Nasıl ve nereye gittiğini bilemeyeceğim önümdeki kader, ileriki süreç, o da Allah'ın yarattığı bir süreç. Ben her türlü Allah'tan gelene hazırım. Buna kadere iman diyoruz. Ama evde oturup elimi böğrüme basıp böyle bekleyen bir tip değilim. Ya nasıl bir tipim? Çalışırken, tedavi olurken, okurken, düşünürken, ibadet ederken, koşarken, spor yaparken, seyahat yaparken, evlenirken, doğum için hastaneye giderken, hastanede sıra beklerken, kaderimi buralarda beklerim ben. Evde beklenen kader yoktur. Camide beklenen kader yoktur. Doktorsuz kader beklemek yoktur. Diplomasız kader beklemek yoktur. İşten istifa edip eve gelip kader beklemek yoktur. Fabrikada, iş yerinde, dükkanında, hastanede kaderi bekleriz biz. Çünkü kaderin meçhul oluşu, yani bizim açımızdan bilinmiyor oluşu bizi çalışmaya teşvik eder. Tembelliğe teşvik etmez. Bu psikiyatrik vakalarda, pedagojik sorunlarda, psikolojik sorunlarda, biyolojik sorunlarda, fizyolojik sorunlarda, siyasi sorunlarda, ticari sorunlarda hep böyledir. Hep böyledir. Tarlasını eken mahsul bekler. Tarlasını ekmeyen belasını bekler. İlacını kullanan tedavi ve şifa bekler. İlacını kullanmayan, doktorla paralel yürümeyen belasını bekler. Azap bekler Allah'tan. Tembelin Allah'tan bulabileceği bir hakkı, merhameti yoktur. Çalışan insan Allah'tan rahmet bekler, merhamet bekler, sonunu hayır bekler. Öbürü tembelliğinin karşılığı olan azabı bekler. Bu bir. İki, sabır gösteririz. Sabrın, sabır için direnç gösteririz. Yani sadece sabır göstermek, ah vah etmek, beklemek değildir. Sabır bir ilaç gibidir. Bu ilacı kaşığa koyuyorsun, ağzına koyuyorsun, merhem oluyor, sürüyorsun, pansuman yapıyorsun. İlacı bu şekilde, yani ya sabır deyince sabır yağmaz gökten. Sabır için hastaneye gidersin. on gün bu ilacı kullan demek, on gün beklemek demek, bunun adına sabır diyoruz. Biz önceki derslerde ne demiştik? Sabır Pişirdiğim, pişirmek için tepsiye koyduğum hazır malzemeyi fırına koymak, fırından çıkmasını beklemektir. Biz buna sabır diyoruz. Sabır da bir mücadeledir. Mücadeledir. Sabır öyle üf yapınca e, havacıklarla, moleküllerle senin beynine girmiyor. Sabır bir dirençtir. Nasıl ayağı ağıran biri zor kalkıyor, ayağına tutup böyle ihtiyarlar zorla kalk. İşte sabır odur. Yok bu ayakta takat kalmadı deyip getirin bastonu dedin mi bu teslimiyettir. Bu, bu İslamca değildir. Biraz daha kalkayım. Mesela e, doktorlar bu yaşlıya hemen baston vermeyin diyorlar. Niye ya doktor amca eziyet çekiyor? Bir bastona alışırsa bastonsuz bir daha yürüyemez diyorlar. Bu bir psikoloji. Bu bir destek. Mümin insanın sabretmesi, Allah'ın kaderine teslim olması budur işte. Direnirim. Evet, günü gelir bastonsuz, hatta iki bastonla, iki koltuk değneğiyle yürürüm. Belki tekerlekli sandalyeye oturmak zorunda kalırım. Bu kaderimdeyse amenna ve saddakna. Yok bir itirazım. Hayır, ben biraz da mesela doktor bir beş sene daha sen bunu kullanmaman lazım. Bu, bu sandalyeye oturma beş sene daha. Bir oturursan kalkamazsın. Kilo alırsın diyorsa ben sabredip oh, oh, ay, yapa yapa yürüyeceğim. Çare yok. Çünkü bir kere oturdun mu o sandalyeye bir daha kalkmayacaksın dendiği an bu yanlış bir tevekkül. İkinci nokta bu. Yani sabrın içeriği üzerinde konuşuyoruz. Üçüncü noktamızda kardeşlerim, dinimiz bize hastalanmamak için uğraşın buyuruyor. Çünkü hastalık da havanın bize taşıdığı moleküllerle geliyor. Onu da yaratan Allah. Dinç olun, sağlıklı yaşayın, temiz olun, hijyenik olun buyuruyor din bize. Hafif hastalık belirtisi görünce tedbir alın buyuruyor. Dolayısıyla yaşam tedbiri almayanın ve sağlıkla ilgili tedavi sürecini kullanmayanın ben Müslümanlıktan dolayı bunu yapıyorum demesi sahtedir. Ve bu bir sahtekarlıktır. Asla ve kata bunun Müslümanlıkla bir ilgisi yoktur. Müslümanlık sağlıklı, düzenli, vaktine, temizliğine dikkat eden insandır. Mesela e, defalarca bu örneği verdim, tekrar veriyorum. Yani otobüs şoförlüğü, belediye otobüsü şoförlüğü çok kolay yapılabilir bir meslek değil. O araca belki günde bin, iki bin kişi biniyor. Yoğun hatlarda, o uzun otobüslerde belki üç dört bin kişi biniyor otobüsüne günde. Her binen de seni görüyor. Abi bu buraya gider mi diyor. Ya camın kenarında yazıyor bu filan yere gider işte. Ya benim şuyum yok, buyum yok. Orada niye durmadım? Ya her gelinin sataştığı bir canlı manken gibisin sen orada.
Yani bu belediye otobüsü şoförlüğü budur. Böyle bir meslek. Bu belli bir yaştan sonra yapılmayabilir. Belli bir gerginliği olan insanlar bunu yapmayabilir. Ailesinde mesela müzmin hastalıkların bulunduğu, yatalak hanımı olan, yatalak babası olan ve ona bakan, dolayısıyla zihni yorgun bir insan bunu yapamayabilir. Bu yapılmaz bir iş değil demiyoruz. Yapılır bir iş, yapılır ki yapılıyor zaten. Ama belli bir yorgunluğu, zihin yorgunluğu olan bir insan bunu yaptığı zaman o iş onu hepten delirtecektir. E, aç kalmadıkça da bir insan bu işi yapmamalı. Başka şoförlük yapılacak bir iş yok mu? Bu nedir? Sen bile bile hastalığa davetiye çıkarman demek. Yani rüzgarlı bir yerde, soğuk bir yerde, e, rütubetli bir yerde vesairede yaşayan insanın ayağının ağrıması gibi, dizinin ağrıması gibi. Yani biz ön tedbirleri aldıktan sonra ya Rabbi bize afiyet ver dememizin bir anlamı olur. Duanın anlamı olur. Öbür türlü üstüne üstüne gitti. Mesela hem nefes darlığı var, hem iki paket sigara içiyor veya çeyrek paket veya yarım sigara. Yani sigara içiyor, e, nefes darlığı var. Fesubhanallah, sende nefes darlığı yok, akıl darlığı var. Bu buradan kaynaklanıyor, bunu sen de biliyorsun, doktor da sana söylüyor. Oh be, efkarından bir cigara daha yakıyor. E, belasını isteyene de Allah belasını verir. Hem hastaneye ziyarete gidiyorsun, sigara içen kanserden ölüyor orada. Hem de iniyor aşağıya, hastanenin önünde sigara tüttürüyor, efkarlandı ama. İşte bu şeytana kendini teslim etmekten başka bir şey değil diyoruz. Üçüncü olarak da bu. Dördüncü olarak e, muhakkak dua edeceğiz. Rabbimize sığınacağız. Bu bir, iki, üçüncü maddeden sonra gelecek dua maddesi ama. Dua edeceğiz ve çokça zikir yapacağız. Mesela la havle ve la kuvvete illa billah. Her gün insan elli defa, yüz defa sıralamayla veya münferit ayrı parçalar halinde yapmalı. Subhanallah demeli, Allahu Ekber demeli, Elhamdülillah demeli, Bismillahirrahmanirrahim diyerek hayata başlamalı. Ve şu duayı özellikle muhakkak okuyalım kardeşlerim. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bu duayı her sabah üç defa okumadan insan işe gitmemeli. Her akşam üç defa okumadan yatağa girmemeli veya yatağa girdikten sonra okumalı. Fatiha suresini okumadığımız gün namazda filan hariç, sabah evden çıkarken ya da kalktığımızda Ayetel Kürsi'yi okumadığımız gün, İhlas, Felak ve Nas surelerini okumadan hayata atıldığımız gün, yatağa girdiğimiz bir gün olmamalı. Bunlar zikirle insanın ruhunun rahatlaması, ortam ayarlaması yapmaktır. Evet, Ayetel Kürsi'yi Ömer bin Hattab radıyallahu anh okusa belki de ayağa kalkardı ölüler. Bir mezarda okusaydı bunu belki ayağa kalkar. Yani bu güç var Ayetel Kürsi'de ama biz de Ömer'in imanıyla bağlantı kuracak bir iman o düzeyde olmayınca bizimki ölüyü ayağa kaldıracak kadar değil de hastalığa tahammül edip çok önemsemeyecek ve efkarlanmayacak kadar bir güç ancak belki verir. O da bize katkıdır. İlacımıza bir yan e, ilaç olarak katkı sağlamış olur. Dördüncü olarak bu dua ve zikir meselesini konuştuk. Beşinci olarak da kardeşlerim şuna iman edeceğiz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah şifasını indirmediği bir hastalık yaratmamıştır. Buna depresyon da dahil, şizofreni de dahil, bipolar hastalığı da dahil, anti e, bilmem ne de dahil, hiperaktif, e, kesinlikle. E, yirmi senedir tedavi oluyorum. Henüz insanlık o himmeti, o gayreti gösterip Allah'tan o şifanın formülünü alamamıştır. Bundan yüz sene önce kanserin tedavisi var mıydı? Kanseri yakaladığını öldürüyordu, yakaladığını öldürüyordu. Ama şu anda elhamdülillah öyle değil. Meme kanseri demek kadınlarda iki sene sonra ölmek demekti. E şimdi öyle değil. Hele erken teşhis yapıldıktan sonra kadın ayakta kalıyor elhamdülillah. Ne oldu? Allah-u Teala bir hastalık verdi. Hastalığa şifa da verdi. Psikiyatrik hastalıklar da böyle. Yani asla ve kat'a ya bitti bu iş demiyoruz. Belki sen yirminci defa gittiğin doktor senin sayende o yirminci defa gittiğin doktor ulan buna şu hastalığı denesek iyi gelir. Belki turp rendeleyip yedirsek sabahları iyi gelir diye bir keşif yapacak. Sen de ondan sonra senelerce bir Müslüman olarak senin üzerinde o hastalık keşfedildiği için ondan sonraki bütün tedavilerde dua almış olacaksın. Niye bu mantıkla bakmıyoruz biz? Niye erken pes edelim ki? E çok zor hastaneye gidip gelmek. E camiye gitmek gelmek kolay mı? Hacca gidip gelmek kolay mı? Kolay ne var ki bu dünyada? Kolay ne var ki? Yani her hafta hastaneye gitmemiz gerekiyor. E günde beş defa camiye gitmeyi kabul ediyorsun. Namaz kılan biriysen, namaz kılmayan biriysen zaten söyleyecek bir şey yok. E demek ki yani çok fazla abartmak yerine çok fazla Allah'a güvenmek ve biiznillah bu hastalığın ilacı yokmuş, benim üzerimde keşfedilir belki diye gayret etmek gerekiyor. Zaten biz de görüyoruz, doktor kardeşlerimiz aslında hiçbir umutları olmadığı halde bir daha hafta bir daha bakayım diyor. E bir adam elli kere baktı niye? Yani eğer insancıl boyutu yüksek bir doktorsa, yani gerçekten yemin ettiği şeyin sadıkıysa, doktor her seferinde belki bir şey keşfeder. Bir de ayağını böyle uzat bakayım ne oldu? Bir de burnunun içinden bakayım, gözünün içine bakayım. Yani bir noktada keşfedilecek. Bugün kullandığımız ilaçlar bir gece rüyasında gördüğü için mi doktorların bize tavsiye ettiği ilaçlardır? Hayır kardeşim. Yani filan ilaç altmış senedir kullanılıyor.
Ondan önceki kim bilir yüz sene ot koydu, biber koydu, çömleke yaptı, alümina yaptı derken tak bir tanesinde fayda ettiği belirlendi. Ha şurada yan etki ediyor, ona bir ilave yaptılar, şuna bir ilave yaptılar. Kullandığımız tansiyon ilacı, kriz ilacı, bilmem ne ilacı ortaya çıktı. Yani bunlar böyle bir günde keşfedilmiyor. On binler, yüz binler, belki milyonlarca canlı üzerinde şunu yaptı oldu, bunu yaptı olmadı, mısır yedi dokundu, arpa yedi dokundu, buğday yedi dokundu. Aa, kepeksiz buğday iyi geldi buna, bilmem ne hastalığına iyi geldi deniyor. Ha, kepektenmiş bu sorun diyorlar. Ya tıp budur. Allahu Teala'nın çalışın, gayret edin kullarım buyurduğu budur. Bunun peşinden dolaşıyoruz. Hele psikiyatri hastalıklarda çok daha fazla bir beyin ameliyatından daha kolay mesela. Yani beyinde filan tümör var, onu alacağız ama sen akrabayla helalleş gel diyorlar insana. E, psikiyatr öyle demiyor henüz elhamdülillah. Daha kolay diyor. En azından üç ay uyu, uyanınca düzelirsin diyorlar. Yani umutsuzluk yok. Bunu özellikle konuşuyoruz.